Selam, bugün havalı olacağız. Hemen şu videoyu açak.
Nasıl havalı olabilirsin? Nelikal bad girl ol muhaha.
Hemen bat olam. Artık tam bad girlim. Anam, telefon düşmüş. Neyse, devam edek.
Sonra hep siyah giyinin.
Öf, daha mı uğraşacağım ya. Neyse tamam, siyah giyinip geleceğim. Telefonu şuraya bırakam. Şimdi gidip giyineceğim bay. Anam, çok iyi olmuşum. Telefonu alacağım. Başlatak.
En son olarak, sinirli olun.
Tamam, sinirli olduktan sonra çok havalı görüneceğim. Aha, biri geliyor.
Selam.
Git, ben çok sinirliyim.
T M.
Artık çok havalıyım. Görüşürüz.